Evet arkadaşlar, Arjantin'den herkese günaydın. Şimdi Hatun'un kütüphaneye geldik. Bugün Arjantin'in bağımsızlık günü. Ee, hazırlıklar yapılıyor kütüphanede. Şöyle eli de çıkmış tepeden bak bir şeyler yapıyor. Süslemeler müslemeler hepsi yapıldı kütüphanede. Bugün Arjantin'in bağımsızlık günü yirmi beş Mayıs arkadaşlar tarih. Karşı parkta tezgahlar kuruldu. Etkinlik başlayacak. Evet, ok-, birazdan okullar okullar da gelecek. Şöyle görüyorsunuz. Hazırlık son sürat devam ediyor.
Técnica número cinco, Ingeniero Juan Ávila. Escuela de Educación Secundaria número veintiséis, Capitán de Fragata José
Evet arkadaşlar, şimdi bandocular geldi, bandocular.
Número noventa y nueve, Mario Nestorot. Escuela de Educación Secundaria número ciento cuatro, cinco de Mayo.
Bir seremoni olacak burada.
Unidad Educativa de Gestión Privada número doscientos cuarenta y nueve, Beato Carlos Acutis. EXFA, Escuela Secundaria de Jóvenes y Adultos número tres, Héroes Presentes de Cabrito. Escuela de Formación Profesional.
Evet, şu anda bayrağı göndere çekiyorlar arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu anda törendeyiz. Herkes hazır oldu. Gördüğünüz başladı. Bütün okullar burada. Evet, bizim hatun karşıda. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şöyle.
Evet arkadaşlar, milli marşları çalınıyor şu anda Arjantin'in. Evet, şu anda parktayız. Evet, görüyorsunuz. Herkes burada parkta. Bugün yirmi beş Mayıs, e, Arjantin'in Kurtuluş Günü tarzında bir şey. Hani özel bir bayram bu. Şu anda belediyenin önündeyiz. Las Piranhas Belediyesi'nin önünde. Herkes burada.